Bir tarafta Oasis, bir tarafta Coldplay falan görüyorsun.
Hı hı.
Iron Maiden West Ham vardı.
Aynen, Iron Maiden West Ham vardı.
Hmm.
Ay şu an gözümün önünde geldi şeyleri, fotoğrafları.
Onlar bir de kendileri o tasarımda da varlar yani birlikte tasarlıyorlar.
Aynen.
Tabii Irons şeyine de çok uyuyor tabii ki, doğru söylüyorsun.
Güzeldi o da. İşte Robert Plant, Led Zeppelin'in
Hmm.
Hı hı.
vokalisti, o Wolves hayranı ve yani 50 yıllık bir taraftar.
Abi çok isterdim yani.
Hatta yönetimde bile yer alıyor ama hiç orada yönetimdeyim gibi takılan biri değil. Taraftarlığı sürekli yücelten biri. Hatta eski albümlerinden bir tanesinin kapağında kurt var ve bayağı taraftarlığından gelerek onu yapmış. İnanılmaz bir taraftarlık hikayesi 12. Yani Oasis'inkini antipatik bulanlar <laughs> bence ona biraz daha sarılabilirler.
Ya sıcak bir hikaye olabilir.
Gerçekten gerçek bir taraftar. Müthiş de biri zaten.
Bir bakayım, onu çok derinlemesine bilmiyorum oradaki hikayenin nasıl şekillendiğini.
Elton John Watford var.
Tamam, benim de o aklıma.
Şu an takımı zor durumda alıp başkan olup biraz böyle yukarı kaldırma hikayesi de var. Tam tam yani kitap.
Yani taraftarlığın ötesinde artık yani adam yönetici pozisyona soyunmuş.
Tamam evet.
Kasabian Leicester City benim de ilk aklıma gelen oldu.
Hı hı hı.
O güzel bayağı.
Hmm, güzel.
Bir de masamızda da ağırladığımız geçen haftalardan Stone Roses Manchester United var tabii.
United aynen.
Hmm.
O This is the One'ı duyunca bir ekrana bakıyorum vallahi United <laughs> maçlarında, ne yalan söyleyeyim.
Eric Clapton'ın da West Bromwich şey var.
Öyle miydi?
Tabii hatta zamanında sponsor bile olmuş takıma.
Aa, severim. <laughs> Pardon.
Zor zamanlarında bayağı sponsor da olmuş.
Ağlayacağım.
Hakikaten yani.
<laughs> Duygulandım.
Güzelmiş.
Peki şeyi merak ediyorum. Ben de size onu sorayım. Geçenlerde buna dair böyle bir içerik konuştuk, yaptık. Klopp kendi oyununu heavy metal olarak tanımlandırıyor ya.
Hmm.
Premier Lig'deki hocaların oyun sistemlerine ve kişilik özelliklerine nereden cevap verdiğinizi önemi yok yani nasıl konumlandıracağınız ama Klopp heavy metalse atıyorum Arteta, Guardiola vesaire nasıl adlandırıyorsunuz müzik janralarını?
Hmm. İlginç.
Onlar oynattıkları oyunların.
Ten Hag indie.
<laughs>
<laughs> Klasife edilemiyor yani. Bağımsız.
Tenek caz da olabilir. Doğaçlama yani. Maç içerisinde bir şeyler deniyorlar.
Deneysel caz. <laughs>
Arsenal'ın iyi günleri yani bu forma günleri aslında böyle biraz daha turistik ve yaratıcı şeylerden görülebilirmiş hakikaten. Ama şu anki haline herhalde biraz daha sıkıcı bir tondan bir klasik müzik.
Daha mekanik, evet. Guardiola'da, Arteta'da daha mekanik ne olabilir?
Ya.
Daha klasik müziğe bağlayabilirim ben ya.
Evet. Doğru, klasik, bence de klasik.
Benzer bir ekol bence zaten.
İkisi de klasik sanki.
Bilmiyorum, bana mesela Guardiola'nınki daha şey gibi geliyor. Birdman'de sadece davul var ya. <laughs> Yani City'nin oyununda da sadece davul çalıyormuş gibi hissediyorum.
<laughs>
Birincisi çok parçalı sistemi bir araya getirip doğru işte tek bir enstrümandan çıkarıyormuş gibi ama çok enstrümanı yok
Doğru.
Solo.
gibi hissediyorum orada.
Güzel.
Ya ben Chelsea'nin son iki sezonunu hakikaten hip hop olarak özetleyebilirim.
<laughs> Çok
Ya çünkü hem kendileri çok atak yapıyorlar hem çok pozisyon veriyorlar.
İsyankar. Doğru.
Yani sürekli bir kargaşa ve tempo var maçlarda. Yani çok sevdiğim bir <laughs> müzik türü değildir açıkçası hip hop ama Chelsea'nin hareketliliğini ona bağlayabilirim sanırım.
Güzel güzel.
Aston Villa'da bir disruptor. Bilmiyorum hani yine bir rock'tan mı esinlenmek lazım? Öyle bir şey olabilir. Hani büyüklere kafa tutan böyle falan.
Aynen doğru.
Sanki bir rock müzik yakışır gibi. Emery hocam o.
Tottenham'ın da işkence müziği düşünüyorum böyle bir.
Ya ben
Thrash metal.
Aslında o heavy metal'i biraz Tottenham'a bağlayacaktım. Yani gününde bir Tottenham, United'ı karşısında bulmuş bir Tottenham hakikaten Klopp Liverpool'dan hatırlatan sekanslar sunuyor ya. O yüzden evet.
Ama sen günümüz Tottenham'dan bahsediyorsun.
Ama
Ha, ben genel kulüp şeyini düşünmedim.
Ben biraz daha
tek şarkı değil de bir konser dinlemeye çalıştığında <laughs> baş ağrısı yaratabiliyor ama Tottenham da öyle.
Ya Tottenham böyle hep şey gibi, hani bir festivale çok niyetlenip bilet alıyorsun. İyi başlıyor falan, headliner yok ama hani festivalde.
<laughs> Hakikaten öyle, doğru.
Hep bana onu hissettiriyor <laughs> gerçekten.
Gerçekten öyle.
Peki Brighton? Sıkıcı, hiçbir müzik türüne saygısızlık yapmadan.
Biz çok havalıyız gibi düşünüp aslında çok average bir müzik türü var mı?
uzaktan böyle güzel gelen ama yaklaştıkça direkt bu neymiş denilen bir şey de olabilir.
Ama janrasını konduramadım yani.
Ipswich.
Türkçe pop.
Türkçe pop, aynen 90'lar. Bir Roy Hodgson falan takım olsaydı da o zaman derdik hakikaten 90'lar arabesk.
Of. Arabesk.
O
Bunu söyleyeyim.
Chelsea cevabı çok hoşuma gitti ama ya.
duygular da bitti be.
Chelsea pop.
Bu bakış açısıyla Chelsea'ye bir hip hop listesi yapmak istiyorum. Neler koyardım acaba diye.
Ben de çok planlamışım gibi bir cevap verdim. Düşünmüşüm bir aydır değil mi?
Var burada falan diye listeyi açacak şimdi.
<laughs> Programın o dakikası geldiyse cevabımı veriyorum.
<laughs> Ya Newcastle'ın bu arada formasında sarı reklam vardı ya. Kaptanlık pazubandı sandım başta. Tamam, Tonali'yi görüyorum. Şok oldu tamam. Ulan bu hikaye aradan sonra bahis oynadığı için adamı hemen kaptan mı yaptınız falan diye.
11 kaptan.
Sonra fark ettim reklam şeyiymiş. Pakete da öyle bir şey yakışabilir. <laughs> Gerçekten nişane. Rozet.